Herkese merhaba. Adalet, hukuk sistemlerinin binlerce yıldır peşinde olduğu o soyut ama bir o kadar da hayati kavram değil mi? Peki, yüzlerce yıl önce kurulmuş bir ceza hukuku sistemi adaleti nasıl tanımlamış olabilir? Onu sağlamak için nasıl bir yol izlemiştir? İşte bugünkü konumuz tam da bu. Klasik İslam ceza hukukunun temellerine inip bu soruların cevaplarını birlikte arayacağız.
İşte bu soru aslında bütün hukuk sistemlerinin kalbinde yatan o büyük soru. Bir sistem adaleti nasıl sağlar? Biz de bugün bu evrensel soruya tarihin en etkili hukuk sistemlerinden birinin penceresinden bakarak cevap bulmaya çalışacağız.
Bu sistem karşımızdaki şu üç temel direk üzerine kurulmuş. Had, kısas bölü diyet ve tazir. Peki bu üç direk ne anlama geliyor, sistemi nasıl ayakta tutuyorlar? Hadi gelin hep birlikte bakalım ve ilk direğimizle işe başlayalım.
İlk direğimiz had. Yani sabit cezalar. Bu ne demek? Cezaları önceden net bir şekilde belirlenmiş olan suçlar kategorisi demek. Had suçları, cezaları doğrudan Kur'an ve sünnetle sabitlenmiş suçlar. Bunlar Allah hakları ya da kamu düzeninin ihlali olarak görülüyor. Ve burada işin ilginç yanı şu, bu suçlarda hakimin zerre kadar takdir yetkisi yok. Ceza neyse o. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu kadar kesin cezalar olması, ispat yükünün de inanılmaz derecede ağır olması anlamına geliyor.
Hadi gelin bunu çok somut bir örnekle görelim. Mesela Kur'an'da doğrudan adı geçen yol kesme suçu, yani hırabe.
İşte bu tablo sistemin mantığını aslında çok net bir şekilde gösteriyor. Bir bakın, ceza öyle körü körüne verilmiyor. Eylemin ağırlığına göre adım adım artıyor. Mesela sadece kamu güvenliğini tehdit etmişsen, hırsızlık ya da cinayet yoksa cezan sürgün veya hapis. Ama işin içine bir de soygun girdiyse ceza anında ağırlaşıyor. El ve ayağın çaprazlama kesilmesi. Eğer cinayet de varsa işte o zaman ceza en üst seviyeye, idama kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu had kategorisinin o sabit ve değişmez doğasını gösteren belki de en net örnek.
Hani az önce ispat yükü çok ağır demiştim ya, ne kadar ağır olduğunu anlamanız için size inanılmaz bir örnek vereceğim. Zina suçunun had cezasıyla sabitlenmesi için ne gerekiyor biliyor musunuz? Bizzat o eyleme, evet bizzat o eyleme tanıklık etmiş tam 4 erkek şahit. Yanlış duymadınız, 4. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu cezanın uygulanmasını teoride mümkün kılan ama pratikte neredeyse imkansız hale getiren akıl almaz derecede yüksek bir çıta demek.
Sıra geldi ikinci direğimize. Kısas ve diyet, yani misilleme ve tazminat. Bu kategori, cinayet ya da yaralama gibi doğrudan bireylere karşı işlenmiş suçlarla ilgileniyor. Bu kategorinin bütün felsefesi aslında Kur'an'daki şu ayette gizli. Kısasta sizin için hayat vardır. Bir dakika.
Kısas, yani misilleme nasıl hayat verebilir ki? İlk bakışta tam bir çelişki gibi duruyor, değil mi? Ama aslında ardındaki mantık şu, misilleme hakkının sadece var olması bile potansiyel suçlular için o kadar büyük bir caydırıcı güç ki, bu durum aslında hayatı korumuş oluyor.
Ve işte buradaki en ama en kritik nokta bu. Bu kategoride öncelik devlet değil, bireyin kendisi. Yani söz hakkı tamamen mağdurun ya da ailesinin.
Yani mağdurun ailesine temelde şöyle bir seçenek sunuluyor. İsterseniz kısas talep edebilirsiniz. Yani suça denk bir ceza, cana can gibi. Veya diyet seçeneğini kullanabilirsiniz. Bu da kan parası olarak bilinen mali bir tazminatı kabul etmek demek. Hatta isterlerse tamamen affetme hakları bile var. Bu adaletin anahtarının doğrudan mağdurun ve ailesinin eline verildiği bir mekanizma.
Ve geldik son direğimize, tazir. Yani sistemin en esnek, en dinamik parçası olan takdire bağlı cezalar.
Peki had ve kısas tamam da ya diğer suçlar? Mesela dolandırıcılık, rüşvet, kamu düzenini bozmak gibi. İşte tam bu noktada tazir devreye giriyor. Yani ilk iki kategoriye girmeyen ne kadar suç varsa hepsi bu esnek direğin alanında. Adaletin sağlanması tamamen hakimin takdirine bırakılıyor. Bu aslında sistemin değişen zamanlara ve koşullara uyum sağlamasını sağlayan bir nevi emniyet subabı gibi.
Ve hakimin elindeki araç kutusu da gerçekten çok geniş. Düşünün, işlenen suçun niteliğine göre basit bir kınamadan ya da nasihatten başlıyor, para cezaları, sopa, hapis, sürgün, yelpaze çok geniş. Hatta bazı yorumlara göre o kadar ki çok ağır suçlarda idam cezası bile hakimin takdirine bırakılabiliyor. Bu da demek oluyor ki adalet her bir olaya göre özel olarak şekillenebiliyor.
Peki, bu üç farklı direk bir araya geldiğinde nasıl bir bütün oluşturuyor? Hadi gelin bir toparlayalım. Gördüğümüz gibi klasik İslam ceza hukuku aslında üç temel üzerine oturuyor. Bir yanda sabit ilahi kanunları temsil eden had var, diğer yanda bireysel hakları ve mağdurun seçimini merkeze koyan kısas ve diyet ve son olarak da bütün sisteme o hayati esnekliği kazandıran tazir. İşte bu üçü arasında sürekli bir denge aranıyor.
Ve bütün bu anlattıklarımız bizi en başa, o evrensel soruya geri getiriyor. Herhangi bir hukuk sisteminde katı ve sabit kurallarla yargıcın esnekliği arasındaki o hassas denge nasıl kurulmalı? Bu sadece yüzlerce yıl öncesine ait bir sorunsal değil, bugün modern hukuk sistemlerinin bile sürekli boğuştuğu en temel sorulardan biri. Üzerine düşünmeye gerçekten değer.